Bugün sizlerle birlikte yine, yine oyunumuzu oyun oynuyor. Bu sefer rahat oynamıyorum çünkü şarjlı oynuyor. Ayrılamıyorum yani. Hı. Ne güzel rahat rahat oynuyordum. Buraya yakın gitme. Sonra adamlar hemen bize saldırır. <clears throat> Bugün onuncu video bölüm, bölümünü çekiyoruz. <clears throat> Bu güzel olur mu? Ya sesim çok kötü. Biraz hastayım da. <clears throat> Aslında hasta değilim ama şey oldu. Hı. Şimdi gidiyoruz. Arabaya. Hı hı. Neyse böyle. Masum. Masum. Masum da çok öter. Ya çok ya. Demiyorum sesimi ya. Normalde güzeldi sesim. Sesim daha güzeldi. Neden kötüleşti benim sesim? Konuşa konuşa düzeliyor neyse. Dağların şeylerini hiç gerçek yapamamışlar. Da bakınca biraz küçükmüş gibi gözüküyor. Ama aslında büyük. Aslında uzaktan bakınca da küçük gibi değil, büyük gibi. Ben amacım neydi benim yapma olmasını? Amacım neydi? Bunu yapmak mı? Var bizde zaten bu, değil mi? Bu vardı bizde. Dur ya. Ya bir, bir sabret ya. Bazı dört eşya, eşya yok aslında.
Dört eşyayı alsam ki. Belki çok önemlidir. Neler var? Neyse. Sonra buna bize ihtiyacımız olur ki. Neyse biz gitmişiz. Asıl gidelim. Hmm. De çok uzaktı ya. Ben gidiyorum şimdi bu odadan. Ama şunlar yüzünden zor giremedim ama. Bakacağım varsa yeter artık yani. Hmm. Hmm. Ya öyle bir şey yok ki. Neden oyunları yapıyorsunuz ki gerçekte yoksa? Gerçi oyunlarda olur. Gerçekte olmaz ama oyunlarda olur. Minecraft'ta da var ama Minecraft bu oyun kadar gerçekçi değil ama bu da yine bu da o kadar gerçekçi değil. Ama biraz gerçekçi, gerçekçi. Minecraft'a göre daha gerçekçi. Hı. Ya keşke bu oyunda game mode'da olabilseydik mi ya? Yok. Hı. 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 One table. Aç. Beş. Ben gidiyorum artık, rahatladım ya.
Ya şu süpermarket işte market işini ya süpermarket ismini konuştum ben onun adına. Ama oraya, oradaki eşyaları almak için gelmiştim ama orada hala zombiler var. Bıktım yani onlardan. O dağdan geçmek istemiyorum. Hı, hı. Keşke daha iyi geçmiş olsaydı. Hı, ama doğru gittikten dağılıyor. Sonra şey. Bir daha burada hırsız girelim ama onlar gitmek ister. Son, sonradan bir daha bakacağım. Eğer gitmişler, gitmişlerse gene gelir. İtibariyle. Ben şimdi o küçük eve bakacağım içine. Zombiler oyunu bozdu ya. Nasıl bakayım? Okumadım.
Ben çok eskiden oynamıştım. Çok eskiden ilk oynayışımda da biliyordum. Çünkü ben böyle oyunları oynamayı biliyordum. Böyle oyunları oynamayı biliyorum. Bu oyunu ilk yüklediğimde de biliyordum. Çünkü böyle oyunların nasıl oynandığını biliyorum ben. Kolunu ağaç çekersek iyi olur ama olmuyor. Şimdi hayır. Oo. Hayır, bu canlara can burada dursun. Eğer öldürsek. Masum. Şimdi gidiyoruz eski adamıza. Eğer benzin yoksa oyun hile yapmış demek oluyor. Ben hiç benzin falan almadım. Eğer benzin yoksa oyun hile yapmış demek oluyor. on sekiz tane yok, yok etmemiş. Tamam gittik. Ben eve mi gideceğim? Ne?
Bunu. Oo, çok güzel. Tamam, çok güzel ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Daha fazla gelmesini istiyorsunuz. Bu <clears throat> Maldeki abone olmayı zorlamıyorum tabi. Hadi görüşürüz. dört, on, on birinci bölümünün gelmesini istiyorsunuz.